Maraş, Maraş'ta diller uyanman aman. Kardeş kalk gidelim. Bizim eller kırçıllıdır geçilmez.
Ee, bu işe seksen beş senesinden beri, bin dokuz yüz seksen beş yılından beri yapıyorum kasetçi olarak. Daha önce dükkanımız bakkal dükkanıydı. Sonradan kaset, sonra e, yıllar içerisinde doksanlardan sonra C D, film işiyle devam ettim. Evet, şu anda tek ben varım. Bu bölgede de herhalde kimse kalmadı, tek ben kaldım. Kaset olarak, miktar olarak bilmiyorum da çoktandır yaptığım işte seksen beş senesinden beri yaptığım için basbayağı elimde kaset var. Sanatçıların kasetleri var. Zaten sene içerisinde bir kısmını da sattık yani. Film olarak çok filmlerimiz var. Hep orijinal filmlerimizdir. Korsan kesinlikle yoktur. Kasetlerim de öyle. Bu işi kaç senedir belli yapıyorum işte. Ya şimdi bunu almasından çok bizim zaten yaşımız şey yaptı. Bundan sonra biz bunu, bu dünya burada seksen beş yılından beri oturuyorum. Yani ben bunun mutluluğuyla yaşıyorum. Yani bir sıkıntımız da yok. Satılıp satılmaması da mesele değil yani. Biz burada oturuyoruz. Sağ olsun arkadaşlarımız, dostlarımız geliyor. Sohbet ediyor, muhabbet ediyor, eskileri yad ediyor. Yani herhangi bir şekilde başka bir şekilde geçme şeyim yok. Oluyor tabii, isteyenler oluyor. Ola, elimizde varsa veriyoruz zaten. Yoksa da tabii kısmını arkadaşlarımıza hediye ediyoruz. E, yani kaset, C D işte bu işlerden bu ömrümüzü bitireceğiz artık. Başka şeyimiz yok yani.
Faik abimiz bizim Göksun'un en eski esnaflarından biridir. Kendisi gerçekten Göksun'da sevilen, sayılan, takdir edilen, takdir edilen bir esnafımız. Eskiden beri Göksun'umuzun müzikte olsun, kasette olsun, C D'de olsun, filmlerde olsun, her türlü hizmeti Faik abiden her türlü imkanı bulabilirsiniz. Yılların eskitemediği Faik abimiz.